Evet, ölüme hazırlık ve şevku ilallahi Teala, Allahü Teala'ya iştiyak. Yani askerdeki, gurbetteki evladına arzu ve şevk duyduğu gibi, hasret duyduğu gibi, duyan annenin evladına hasreti gibi kul da Rabbisini arzulayacak. Bu da neyle olur? Rabbisinin emirlerine riayet, yasaklarından sakınmakla olur. Değil mi muhterem müminler? Köprü ölümdür. Ölmedikçe zaten kul Rabbisine kavuşmayacak. Suçlu insan efendisine nasıl kavuşsun? Babasına karşı suç işleyen bir çocuk zaten kaçıyor. Babasını nasıl arzulayacak ki? Ömür boyu Rabbisine karşı hep suç işleyen kul Rabbisini nasıl arzulayacak? Arzulamak için onun emri istikametinde hareket etmesi lazım. Değil mi muhterem müminler? Bunun için inşallah biz de şu mübarek, mübarek Berat'ın önündeyiz, Şaban'ın içindeyiz, Ramazan-ı Şerif'in arafesindeyiz. Rabbimiz her türlü günahları affediyor elhamdülillah. Tevbe edelim, dönelim, yapmadıklarımızı, kazaya kalanları, oruçlarımızı, namazlarımızı, zekatlarımızı, haçlarımızı, fıtralarımızı, kurbanlarımızı, adaklarımızı ödeyelim imkan nispetinde. Men tekarrabe ileyye şibren tekarrabtu ileyhi ziraan. Bana bir çiftlik, bir karış gelen kuluma ben bir arşın varırım. Ve men tekarrabe ileyye ziraan tekarrabtu ileyhi ba'an. Bana bir arşın bir kol boyu gelen kuluma ben bir kulaç gelirim. Ve men etani yemşi eteytuhu herveleten buyuruyor Rabb-i Rahimimiz hadisi kutsisinde. Bana tıpış tıpış yürüyerek gelen kuluma ben koşa koşa varırım. Kullar gibi değil Rabbimiz. Utanmadın mı? Bunca suçu işledin de bir de karşıma geldin demez Rabbimiz. Akşama kadar çölde devesini kaybetmiş, aç susuz devesini arayan bedevinin yorgun, argın, ümitsiz çadırını akşamın alacakaranlığında geldiği zaman çölde akşama kadar aradığı deveyi çadırının arkasında yularının bir çalıya dolanıp da hazır bulunca sevincinden Rabbim sana nasıl hamdü sena edeyim, sen benim Rabbimsin, ben de senin aciz kulunum diyeceği yerde sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim heyecanından, demesinden, sevincinden o bedevi çöl sakininin neşesinden Cenab-ı Hak kulunun tevbesine daha çok sevinir buyuruyor sevgili Resulü Zişan Efendimiz.
Her zaman yalvar gaffara, ayıplar örten settara, rahmeti bol günahkara, umman olup taşar bir gün. Evet, başımızı da aşacak inşallah.